Hoş geldiniz. Biz burada misafirlerimize misafir demiyoruz. Ne diyoruz? Biz başka bir dünya vaat ediyoruz. Cennet cennet. Bugün akşam kadın arkadaşlarla bir şeyler mümkün mü? acaba? Niye adama pezevenk muamelesi yapıyorsun? 11 gibi buradalar. Gelmişler! Ne oluyor lan? Daha dur abi akşama neler olacak. <laughs> Dünyamız değişecek diyorum. Saç ektirdim dokunmaz değil mi? Nereye ektirdiniz abi? Siz tenis mi oynuyorsunuz? Raket evde kaldı ama. <laughs> Şurada iki gün bir şey yaşayacağız be. Yaptığımız her şeyi elaleme reklam etmeye gerek var mı? Oldu bitti gitti. Uğuh. Tamam. Neyse beyler. Hayırlı detokslar. Aytaç abi! Ne oluyor lan? Beyler hemen jandarmayı arayalım. Arazi benim çünkü. Hepimizi sorguya alırlar. Şahit yazarlar bak. Yazamazlar. Bursa'ya bayi toplantısına gidiyorum dedim. Sıpa diyecektin abi. Karı kız şeyine beni de yaktınız. Pezevenkler. Bana mı diyorsun pezevenk? Ya, O ne ya? Kaliforniya. Gramı 27 milyon dolar. Yok anasını. Ben o gemiye girerim abi. Bu kadar. Abi yapmayalım ya. Spaceship! Spaceship! Let's go back. Don't move! Who is Sultan. Yenilendik mi Nevzat'ım? Ulan her kaçamakta bir masraf kapısı be. Jacqueline! What are you after this? What? It's okay, okay.